Merhaba dostlar. Zamanın sonsuz akışında bir yolculuğa ne dersiniz? İnsanlık tarihi boyunca tek bir gerçek değişmeden kalmıştır. Değişimin kendisi. Her şey akar, her şey dönüşür ve her şey zamanın durmaksızın işleyen çarkları arasında şekillenir. Heraklitos'un dediği gibi aynı nehirde iki kez yıkanamazsın. Çünkü hem su değişmiştir hem de sen. Değişim evrenin dokusuna işlenmiş bir yasadır. En büyük dağlardan en küçük kum tanelerine, yıldızların sonsuz dansından insan ruhunun derinliklerine kadar her şey bu kaçınılmaz yasaya boyun eğer. Peki neden değişimden korkarız? Neden onu tehdit olarak algılarız? Oysaki değişim, büyümenin, öğrenmenin ve varoluşun en temel şartıdır. Platon, zaman ebediyetin bir suretidir der. Zaman her şeyi dönüştüren, eskiyi yeninin doğumuna hazırlayan bir araçtır. Kimi zaman onun ellerinde savrulmuş hissederiz. Kimi zaman ona yön vermeye çalışırız. Ancak ne yaparsak yapalım, onun kaçınılmaz akışından kurtulamayız. Newton'un fizik yasaları bile bu değişimi anlatır. Bir şey olduğu gibi kalamaz. Ona bir kuvvet etki ettiği sürece hareket eder, değişir ve dönüşür. Evrenin başlangıcında sadece enerji vardı. Bu enerji maddeye, madde yıldızlara, yıldızlar gezegenlere, gezegenler yaşama dönüştü. Evrende tek bir durağan nokta dahi yoktur. Bizler her nefes alışımızda iç organlarımızdaki hücrelerin yenilenmesiyle değişime uğrarız. Herakleitos, değişimi her şeyin temel ilkesi olarak görmüştü. Ona göre evren bir ateş gibi sürekli yanmakta, dönüşmekte ve kendini yeniden yaratmaktadır. Karşıtlıkların birliği olarak adlandırdığı bu süreç, varoluşun temel dinamiğidir. Buda ise değişimi bir acı kaynağı olarak değil, kurtuluşun anahtarı olarak görür. Hiçbir şey kalıcı değildir. Bunu anladığında acılarından özgürleşirsin. Zira acılar değişimi reddettiğimizde, ona direnç gösterdiğimizde doğar. Ne kadar sıkı tutunursak tutunalım, yaşam parmaklarımızın arasından kayıp gitmeye devam eder. Nietzsche ise bengi dönüş öğretisinde değişimi en uç noktaya taşır. Hayatını öyle yaşa ki tekrar tekrar aynı hayatı yaşamaya razı olasın der.
Değişimi kucaklamazsan, ona teslim olmazsan, hayatın kendisini de reddetmiş olursun. İnsan ruhunun yolculuğu değişimi kucaklamaktan geçer. İnsan değişimin ortasında büyür. Bazen acı verici olabilir, bazen korkutucu ama her zaman gereklidir. Kelebek olmak isteyen bir tırtıl kendi kabuğunu parçalamak zorundadır. Kendi kanatlarını açmak isteyen biri eski benliğini geride bırakmalıdır. Marcus, hayatımız düşüncelerimizin eseridir der. Değişime direnmek, akıntıya karşı kürek çekmek gibidir. Yorucudur, tükenmeye sebep olur. Oysa değişime uyum sağlamak, onunla birlikte akmak, yeni fırsatlara ve yepyeni ufuklara açılan kapıları aralar. Bugün bir karar verelim. Değişimi düşman değil, dost olarak kabul edelim. Onunla savaşmak yerine ona yön verelim. Tıpkı denizcilerin rüzgarı kullanarak yol aldığı gibi, biz de değişimin rüzgarlarını kendimize avantaj sağlayacak şekilde kullanmayı öğrenelim. Hayat bir akış, bir nehir, bir dalga. Değişimse onun ritmi, onun müziği. Onu susturamaz, durduramaz, yok edemezsin. Yapabileceğin tek şey onunla dans etmeyi öğrenmek. Öyleyse sor kendine. Bugün neyin değişmesine izin vereceksin? Hangi eski düşünceyi bırakıp hangi yeni başlangıcı kucaklayacaksın? Çünkü unutma, değişmeyen tek şey değişimin kendisidir. Şimdi Heraklitos'un değişim üzerine düşüncelerini yansıtan etkileyici sözlerine kulak verelim. Evren sürekli bir akış içinde olan ateşten ibarettir. Değişmeyen tek şey her şeyin değiştiğidir. Aynı nehirde iki kez yıkanamazsın çünkü su hep değişir. Dünya devamlı doğan ve ölen bir gerçektir. Her şey akar ve hiçbir şey yerinde durmaz. Aynı adımlarla bastığını sandığın yol artık başka bir yoldur.
Gece olmadan yıldızlar parlamaz. Yaşam, karşıtlıkların bir araya gelmesiyle anlam kazanır. Bütün zıtlıklar içlerinde bir uyum barındırır. Karanlık olmadan aydınlığın, ölüm olmadan yaşamın kıymeti bilinmez. İnsan iki kez aynı hayali kuramaz. Çünkü insan da hayali de değişir. Aklı olanlar değişimin getirdiği bilgeliği kabul eder. Her şeyin özü kendi içinde barındırdığı değişimde saklıdır. Gölgesi değişmeyen bir ağaç aslında yaşamıyor demektir. Zıtlıkların mücadelesi varoluşun temelini oluşturur. Kendini bulmak isteyen önce kaybolmaya cesaret etmelidir. Dünyayı anlamak, onun akışına teslim olmakla mümkündür. Uyum ancak zıtların birleşmesiyle ortaya çıkar. Hiçbir şey doğduğu andaki gibi kalmaz. İnsan her an yeni bir insandır. Bugünkü sen, dünkü sen değilsin. Küllerinden doğamayan ateş, gerçek bir ateş değildir. Çürüme başlamadan yenilenme gelmez. Bilgelik, değişimi kabullenmekle başlar. Her şey bir bütüne hizmet eder ama o bütün de değişim içindedir. İnsan aklıyla kendi değişimini yönetebilir. Hayatın özü sonsuz bir dönüşümdür. İnsan değişmeyen bir düşünceye saplanırsa gerçeği ıskalar. Uyumsuzluk gibi görünen her şey aslında daha büyük bir uyumun parçasıdır. Dünya sürekli bir yenilenme sürecindedir. Gerçek bilgelik değişimin ritmini kavramakta yatar. Yıkım olmadan yeniden inşa olmaz. Değişimi reddedenler zamanın elinde kaybolmaya mahkumdur. Varoluş sürekli bir yeniden doğuştur. Aynı güneş hiçbir zaman aynı değildir. Gözlerimizi açtığımızda yeni bir dünyaya doğarız. Zaman hiçbir şeyi olduğu gibi bırakmaz.
Kendi değişimini yöneten kaderini de yönetir. Hiçbir şey olduğu yerde kalamaz. Her şey ileri veya geri gider. Düşünce de tıpkı bir ırmak gibi sürekli akar. Hareket etmeyen bir taş bile zamana karşı değişir. Biten her şey yeni bir başlangıcın habercisidir. Yaşamak sürekli bir akış içinde olmaktır. Kendi değişimini reddeden başkalarının değişimi içinde yok olur. Kendi içindeki ateşi canlı tut. Çünkü her an bir başkası olacaksın. İnsan ruhu da tıpkı su gibi sürekli bir devinim halindedir. Hareket etmeyen hiçbir şey yaşamaz. Bilge kişi değişimi dost edinir. Durgunluk çürümeye yol açar. Her şey içindeki değişim sayesinde var olur. Şimdi de insanların değişimden korkmalarının en önemli 7 sebebini ele alalım. 1. Bilinmezliğin karanlığı. İnsan zihni belirsizliği düşman olarak görür. Alışılmış olan güvenlidir. Çünkü ne getireceğini biliriz. Ama değişim o bilinmezlikle doludur. Tıpkı gecenin zifiri karanlığında bilmediğimiz bir yolda yürümek gibidir. Acaba adım attığımızda altımızdaki zemin kayacak mı? Yoksa uçsuz bucaksız bir ufka mı açılacağız? İnsan cevabını bilmediği sorular karşısında korkuya kapılır. Fakat unutmamalıyız ki yeni bir güneş doğmadan önce gece en karanlık halini alır. 2. Konfor alanının kafesi. Bizi hapseden en büyük zincirler görünmeyen zincirlerdir. Konfor alanı sıcak ve güvenli bir hapishanedir. Değişim bu hapishanenin kapılarını açar ama dışarısı bilinmeyen, sert ve acımasız olabilir. İnsan alışkanlıklarının mahkumudur. Çünkü alışkanlıklar öngörülebilir ve kontrol edilebilir. Peki ya yeni bir yol, yeni bir hayat? Ya başarısız olursak? İşte bu yüzden birçok kişi potansiyelini gerçekleştirmek yerine alıştığı dar çemberde kalmayı tercih eder. Ama bilmeliyiz ki kelebek olmak isteyen tırtılın kozadan çıkmak için konforundan vazgeçmesi gerekir.
3. Başarısızlık korkusu. İnsan doğası gereği yenilgiden kaçınır. Küçükken düştüğümüzde canımız yandığı gibi hayatta düşmek de ruhumuzu acıtır. Çoğu insan değişimi beraberinde başarısızlığa da getirecek bir risk olarak görür. Ama asıl başarısızlık hiç denememektir. Edison binlerce kez başarısız olmasaydı ampulü icat edebilir miydi? Eğer denemekten korkarsak kendi ışığımızı yakamadan karanlığa mahkum oluruz. 4. Başkalarının ne düşüneceği endişesi. Kaç hayal sadece el alem ne der korkusuyla toprağa gömüldü. İnsan toplumun bir parçası olarak yaşar ve dışlanma korkusu onun en büyük kaygılarından biridir. Bir değişiklik yaptığında insanlar seni yadırgayabilir, eleştirebilir, hatta alay edebilir. Ama unutulmamalıdır ki tarihte fark yaratanlar daima kendileri olmaktan korkmayanlardı. Galileo, dünya dönüyor dediğinde yalnız kaldı. Ama gerçek değişmezdi. Eğer hayatında değişim istiyorsan insanların seni yargılamasından korkmamalısın. Çünkü yargılayanlar en sonunda seni taklit edenler olacaktır. 5. Geçmişin zincirleri. Bazı insanlar değişime hazırdır ama geçmişleri onları bırakmaz. Eski hatalar, eski travmalar, eski alışkanlıklar. Sanki geçmiş bir gölge gibi nereye gitseler onları takip eder. Oysaki geçmiş ne kadar ağır olursa olsun sırtımızda taşımaya devam ettiğimiz sürece geleceğe yürüyemeyiz. Değişim, geçmişi kabullenip onun esaretinden kurtulmayı gerektirir. Bir yılan büyümek için eski derisini nasıl atıyorsa, biz de eski benliğimizi geride bırakmadan yeni bir hayata adım atamayız. 6. Kontrolü kaybetme korkusu. İnsan güvende hissetmek için kontrolü elinde tutmak ister ama değişim bu kontrolü sarsar. Hayat akışkan bir nehirdir. Onu avuçlarımızla yakalamaya çalıştıkça daha hızlı akıp gider. Değişim, kontrolün bir yanılsama olduğunu fark etmektir. Sörfçüler dalgalardan kaçmaz, onlarla uyum içinde hareket eder. Hayatta gerçekten güçlü olanlar değişimi yönlendirmeye çalışmak yerine onun ritmine uyum sağlayabilenlerdir.
7. Kim olduğunu kaybetme korkusu. Bazı insanlar değişimin onları farklı birine dönüştüreceğini düşünerek korkuya kapılır. Oysa değişim seni başkası yapmaz, seni senin en iyi versiyonun yapar. Ağaç büyüdüğünde hala aynı ağaçtır ama artık gölgesi daha geniştir, kökleri daha derindir, dalları daha yükseğe uzanır. İnsan da böyledir. Gerçekten olduğun kişiye dönüşmek için eski versiyonunu geride bırakmalısın. Değişim bir düşman değil, bir öğretmendir. Onu reddettiğinde seni zorlar. Kabul ettiğinde seni büyütür. Şimdi kendine şu soruyu sor. Korkularının esiri olarak mı yaşayacaksın? Yoksa değişimin dalgalarına binerek kendi kaderini mi şekillendireceksin? Çünkü unutma, değişmeyen tek şey değişimin kendisidir. Bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, yeni içeriklerden anında haberdar olabilmek için bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.